Dışındaki yurt dışı piyasalarında güçlendi.
Türkiye yıl sonuna kadar 115 milyon metreküp hazır beton üretimi hedefliyor. Türkiye Hazır Beton Birliği Başkanı Yavuz Işık, çimento ve hazır beton sektörü olarak yeşil enerji dönüşümünü önemsediklerini ifade etti.
Türkiye Hazır Beton Birliği Başkanı Yavuz Işık, Türkiye'de hali hazırda 110 milyon metreküp civarında olan beton üretiminin bu yılın sonuna doğru 115 milyon metreküpe çıkmasını beklediklerini ifade etti. 1988'de birliğin ilk kurulduğunda beton üretiminin 1,5 milyon metreküp civarında olduğunu dile getiren Işık, sektörün büyüdüğünü ve sektör olarak 6 milyar dolar ciro elde ettiklerini belirtti. Birlik Başkanı Işık, hazır beton çok önemli bir yapı malzemesidir. Yerine de başka bir malzeme ikame etmek mümkün değildir diye konuştu. Ülkemizin deprem bölgesinde olduğunu ifade eden Işık, fahiş fiyatla beton satışına karşı olduklarını söyledi. Yerli ve milli hazır beton üretiminde Türkiye'nin ciddi bir döviz elde ettiğini belirterek hazır beton sektöründeki ekip ve ekipmanların %70-80'inin ihraç ettiklerini belirtti. Öte yandan birçok fabrikada artık güneş panelleri ve rüzgar santralleri kullanımına geçildiğini ifade etti. Sektörün temiz enerjiye önem verdiği değerlendirmesinde bulundu.